Merhamet, cömertlik gibi şeyler aslında duygu ile ilişkili durumlar. Bizim duygusal dünyamızla ilgili bir şey. Hani ortak akıl olacak, ahlaken hepimiz doğru yolda olacağız değil. Bir ortak duygu kesişmesinden söz ediyor. Buna da şey diyor, simpati diye bir terim kullanıyor bunu açıklarken. Yani bunu Türkçe biz duygudaşlık olarak çeviriyoruz. Yani duygudaşlık şöyle bir şey. Nasıl ortak algılarımız var, duyu algılarımız ya da kesişiyoruz duyu algılarında. Aynı şekilde duygularımızda da biz potansiyel olarak kesişebiliyoruz. Farklı dereceleri var bunların. O da çevre etkisi diyor. Yani insanların işte içine doğdukları, büyüdükleri aile, çevre, mahalle, köy, kasaba, şehir, siyasi etkiler, şu bu falan filan. Herkeste bu duygular farklı derecelerde olabilir. Zaten öyle olduğu içindir ki çatışma dediğimiz şey, anlaşmazlık dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Ama potansiyel olarak bizim bazı temel konularda özdeş olmasak bile, herkes aynı olmasa bile ahlaki boyutta kesişebileceğimizden söz ediyor. Bu çok önemli. Ortak akıl değil, ortak duygudan söz ediyor.